Sen ne işin var burada?
Senin ne işin? Güney. Allah sizi kahretsin.
Cemre. Cemre dur. Sen ne arıyorsun? Cemre sen ne arıyorsun burada?
Bırak!
Barış'la mıydın yoksa?
Bırak!
Ne işin var burada?
Pislik. Hayvan.
Cemre. Barış'la mıydın yoksa? Dün gece sarmaş dolaş sizi gördüm. Hı? Söyle!
Kahretsin.
Cemre.
Ne oluyor?
Ne yaptın lan sen? Hı? Ne yaptın lan?
Kendine gel Güney.
Hop hop.
Cemre'yle beraber oldun değil mi?
Ne diyorsun sen be?
Cemre'nin bu evde ne işi var?
Sızdı çünkü. Kanepede uyuyakalmış. Ben de uyandırmadım. Gel buraya. Orada kaldı işte. Sen beni ne zannediyorsun ha? Bu bana yaptığın çok büyük hakaret. Çok büyük.
Özür dilerim.
Özür dilersin tabii.
Özür dilerim.
Güney.
Çalışanlara da sor istersen.
Güney dur. Güney bekle. Dur Güney. Ne diyeceksin ona? Banu ile birlikte olmadın mı diyeceksin?
Tamam, özür dilerim.
Gel gel konuşalım canım.
Gitmem gerekiyor, özür.
Güney ne olur.
Ya ne bu şimdi ya? Ha?
Barış lütfen.
Bu ne rezalet? Bana söyler misin?
Lütfen abi.
Ya ne duruma düştün şimdi sen? Ha? Adamın aklı sende değil. Hala görmüyor musun?
Ne olur. Ne olur o kızla çalışma artık.
Ne? Ne diyorsun sen?
Lütfen vazgeç reklam filminden. Bundan sonra onun etrafımızda olması imkansız.
Sen oyun oynuyorsun, ben iş yapıyorum. Sırf senin gönlün olsun diye.
Lütfen. Ben Güney'i seviyorum. Lütfen o kızı gönder. O kızın daha fazla etrafımızda olmasına dayanamam. Ne olur abi.
Banucuğum, o kızla çalışmamı sen istedin ama.
Artık olmaz. Ne olur reklam filminde oynatma o kızı. Abi lütfen ne olur. Ne olur.
Bir karakola falan götüreyim mi kardeşim? Biri bir şey mi yaptı? Köprü yoluna giriyorum bak.
Ödümü patlattın, ödümü. Bir daha zor bensiz kalırsın bir yerlerde sen. Ne kadar?
Köprüyle birlikte 35 lira.
Buyurun. Hayırlı işler.
Sağ ol abla.
Bindirip bir arabaya gönderememişler. Utanmadın değil mi böyle sürüngen gibi eve dönmeye? Ne vardı bu kadar içecek? He? Koskoca Sinaner Köşkü'nde sızıp kalmaya utanmadın mı? Sana söylüyorum sana. Ağlama. Ağlama dedim.
Anne.
He.
Çok kötü.
Tamam ağlama. Olmuş bir kere tamam. Bir daha olmasın ama. Ağlama.
Güneydoğu evdeydi. Banu'yla beraber olmuşlar.
Allah'ın cezası.
Güney, seni zor durumda bıraktığım için çok üzülüyorum ama bunun için kimseden özür dilemeyeceğim. Dün gece çok güzeldi. Lütfen ara beni.
Başından aşağı kaynar sular inmek neymiş anladım anne vallahi. Hani kanım çekildi derler ya. Öyle buz gibi kaldım yani.
Al iç şunu.
Aptal durumuna düştüm. En çok onu yediremiyorum.
O aptal asıl. Senden ayrıldığı için hırslı bu. Seni bir daha elde edemeyeceğini de biliyor tabii. Asla ona dönmeyeceğini biliyor. E işte zavallı. Kendini böyle teselli ediyor.
Benle beraberken de ilişkileri vardı demek ki.
E iyi oldu o zaman. İyi oldu da gözünle gördün. İşte bu kadarmış Güney Cemreciğim. Şöyle iyi, böyle iyi, öyle mükemmel. Öyle biri değilmiş işte. Sıradan, niteliksiz, gönlü uçkurunda bir herifmiş işte. İyi ki gördün. Bak, yükselmek için nasıl tutundu zengin kıza. Sen ona üzülmekle zaman geçirme artık, tamam. Sen kendi hayatına bak. Bak ne güzel işin var önünde.
Bağımlıların işi. Bir ucunda Güney de var. Bir daha nasıl karşılaşacağım ben onlarla ya?
Bana bak. Senin onlarla bir ilgin yok. Reklam ajansıyla bundan sonra senin işin. Barış Bey'le, duydun mu beni? Çekimini yaparsın, iş biter. Bundan sonra davetmiş bilmem neymiş. Onların bulunduğu hiçbir yere adımını atmazsın, olur biter. Sonra da hemen şeytan görsün yüzlerini. Sen hele bir çık ortaya, yüzün görünsün. Sonra kim tutar seni be? Ay, tövbeler olsun. Yani Güney müney mi düşüneceksin ondan sonra? Gör bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.